Aynen köfteydim.
Aynı ev içindeyiz. Öyle bakma.
Bana da sana lan.
Öyle bakma.
Kırma orospu çocuk.
Ya köfteyi nereden bulacağım?
Öyle bakma.
Kırma.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne oluyor kanka ya?
Bağırma lan milletin içinde!
Ata geliyor.
Orospu çocuğu.
Vurma. <laughs> Geliyor. Tekme atacak. Tekme atacak geliyor. Geliyor bakacak buraya. Yapma onu. Üstelik üyelik ücretsiz.
Hello motherfucker.
<laughs> Kanka korktum amına koyayım ya. Orospu çocuğu. Sen de piç adamsın. Aklım gitti var ya, uzaktan kötü bakıyormuş gibi. Bak videoyu editleyeceğin zaman bak. Diyeceğim bu ne amına koyayım diyeceksin ya. Sen ne öyle bakıyorsun? Aha burada. Sıkışmış kafayı buraya.
<laughs> Onu nasıl gördün lan bakayım?
Dur. Ne bileyim kanka ekran parladı. Dur. Bu ne oğlum, aşağıdan met içmiş gibi bakıyorum amına koyayım.
Ne oluyor lan? Adam ananı s**.
<laughs> Ya kral. Tövbe yarabbim ya. Bak lan mepe.
<laughs>
Allah Allah.
Anda.
Seni adama yeme diyorum, tamam mı?
Kara mizahın da bir dozu vardır.
<laughs>
Sus sus.
Bizi götten yemin. Lastikten kalmadı değil mi? Bizden birileri.
Kanka.
Meto'ya bak amına koyayım. Hayır Meto.
<laughs> Adama git.
Emine bak, Emine bak, Emine bak.
Kral.
<laughs> Şey, Alper Rende kaçış amına koyayım.
Speedrun atıyorum.
At şunu ananı sikeyim.
<laughs> Bak bak bak.
Beni burada yakalayamazsın. Hayır gelme orospu çocuğu. Gelmeyin lan, ne bu?
Bak aradaki vuracak bak.
<laughs>
Buna kodum çocuğu.
Orospu çocuğu seni.
Ne oldu, ben mi kazandım?
Yok, buradayım. Dur dur. Bunu aramızda halledebiliriz dostum. Allah'ın tövbe.
Ey nigga man! Orospu nigga seni. Gel buraya.
Amına kodumun oğlu, elindeki silahı
Orospu nigga. Nigga.
Ey dostum, kılıcını çek.
Ey shit man.
Bu kılıç birazdan götüne girecek. Hadi bakalım. Amına
TikTok. Bana niye
<laughs>
bam yaptın? Hı? Niye bam bana koydun? Hı?
İ i i. <laughs>
Yeni arkadaşın nasıl?
Hayır.
Mükemmel.
Arkadaşınız.
<laughs>
<laughs>
Evet, bak bak.
Eller buz gibi, göt karpuz gibi.
Geliyor geliyor. Dursana, elimde amınızı siktikleri.
Ne geldi? Anayla mı geldi?
Geliyor. Aa siktir amına.
Hatta niye ters döndü amına koyayım.
Merhabalar, kolay gelsin.
Ananı sikeyim, ölüyor.
Evine bak ne yapıyor bak. Sus sus orospu. Alo. Alo. Hepimiz öldük mü amına koyayım?
Anladım ya.
Ben troll yapıyorum ya çocuklara.
O sarmazdı beni ya. <laughs>
7-1 7-2. <laughs> Ya siktir git ya.
Ben aslında yok.
Ya anasını sikeyim.
Senin kafanı sikeyim.
Adam öldü amına koy.
Ah!
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Oh shit! Oh!
Aa siktir. Bu ne kelle?
Amanını kelle.
Mete ne yapıyorsun kanka ya?
Bilmiyorum.
Heh.
Nasıl bir zaman?
Ver. 40 olsun. 50 yap tamam yeter. Yeter aman. Yeter yeter. Gel vereyim yarısını.
<laughs>
Gel yarısını.
Acele
Bana gel, bana gelme.
Yapıyor mu?
Arasana şu telefonu hadi en alttan kaldır. Aferin bak beyin göstergesi şey yap.
Kaldıramıyor ki, arabaya takılıyor ya.
Bunu yap.
Ayağı arabaya takılıyor, o yüzden kaldıramıyor bak bak fark ettin mi?
Olabilir bak bak aptala bak amına koyduğunu var ya.
<laughs> Bak. <laughs> Aptal amına koyayım.
<laughs> Ve saklandım.
Tabii.
Tuvaletin içinde bekliyor amına koyayım ya.
<laughs> Kafaya gözlere baksana.
Allah'ım sen.
Dua ediyor bir de.
Bakayım.
Ne oluyor lan? Saksı çekiyor biri.
Çocuk. Dildo. Ağzına yarrak alıyor. Şap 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 sesler geliyor.
<laughs>
Ben sen çekeceğim.
Allah'tan can verdi.
Oh. Oh.
<laughs> Salak ibne. Ya öyle sikerler adamı.
Pislik yapacağım.
<laughs>
Gel lan buraya.
Ver arkadan cenabet orospu çocukları geliyor. Kaç. Kaç orospu çocukları geliyor.
Aa!